Agroekonomiye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu bölümde enerji konuşacağız. Ee, küreselde enerji tüketimi, enerji bağımlılıkları, enerji ithalatı, yenilenebilir enerji. Özellikle Avrupa'daki e, kesintilerin ardından da bir tartışmaya açıldı. E, bizde de yenilenebilir enerji yatırımları var ama hangi noktada acaba? Hepsini konuşacağız. TESPAM'ın TESPAM'ın bir raporu da var. Özellikle orada önemli tespitler var. Üzerine konuşacağız. TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener canlı yayınımızda. Oğuzhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Oğuzhan Bey, sizin raporunuzda şöyle söylüyor. Küresel enerji tüketiminin iki bin yüze kadar yüzde yetmiş dört artacağı ifade ediliyor. Bunu biraz açabilir miyiz? Yani enerji tüketimi yüzde yüz yetmiş dört artacaksa hani bunu karşılayacak kaynak var mı? Nasıl bir konjonktür içindeyiz? Bu ihtiyaç nasıl karşılanacak? Plan ne?
Evet, aslına bakarsanız biz bu bağlamda e, ortaya koyduğumuz projeksiyon ve tahminleri zaten e, kaynak potansiyeli, e, bu kaynaklara ayrılabilecek finans, rezervler ya da olası potansiyel rezerv olarak düşünülebilecek kaynaklar, bunun yanı sıra ülkelerin teknolojik finansman kabiliyetleri, toplumsal altyapılar, bu bağlamda teşvik destek politikaları gibi çok yönlü birçok farklı kriteri eş zamanlı analiz ederek ve ülke ülke çalışarak bu neticeye varmaya çalıştık. Buraya bir projeksiyon ortaya koymaya çalıştık. Şimdi e, dünyada beklentimiz genel anlamda küresel enerji talebinin yüzde yetmiş dört oranında artması. E, tabii bakın enerji denklemiyle e, iki bin yüz yılına kadarlık bir projeksiyondan bahsediyoruz bu arada. Yani önümüzdeki yetmiş beş yıl içerisinde ne olacağıyla alakalı bir kurgu bu.
Hı hı.
E, diğer taraftan enerji denklemiyle elektrik denklemini ayırmak gerekiyor birbirinden. E, elektrik biraz daha fazla artacak. Yani iki e, katından e, fazla seviyelere ulaşacağını öngörüyoruz elektrikte.
Hı.
E, bu da elektrifikasyonun bir neticesi olarak düşünülebilir. E, şimdi bu, bu, bu bağlamda e, küresel enerji talebine baktığımızda Çin e, şu an için olduğu gibi gelecekte en önemli tüketici e, olarak karşımızda durmakta. E, ama ekonomik anlamda tablo genelde herkesin de bildiği üzere Asya ülkelerine doğru kayıyor ve Hindistan gerçekten bu artan enerji açlığıyla birlikte e, dikkat çekiyor. E, haliyle fosil yakıtların tüketimiyle alakalı e, kabiliyetleri olan bazı ülkeler süreci e, yavaşlatma e, gayretinde olsalar da bu her ülke için aynı şekilde e, ifade edilemiyor. Yani mesela örnek veriyorum, Hindistan'ın e, kömür tüketimi artmak zorunda. E, çünkü çok ciddi anlamda bir enerji açlıkları var. E, bu bağlamda tabii nükleer ve yenilenebilir enerji alanında gerçekten çok ciddi anlamda yatırımlar geliyor ve yatırımlar bekliyoruz. E, çünkü hem karbon emisyonlarını azaltma hedefleri, yani bugün şu an için Trump e, Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmiş olsa da e, belki bir sonraki A B D Başkanı yeniden gelecek ve yeniden e, karbon emisyonları noktasında dünyayı sıkıştırmaya çalışacak bazı e, gelişmiş, kendilerini gelişmiş olarak nitelendiren ülkeler. E, bunun bütün dünya farkında. Dolayısıyla özellikle ucuzlayan maliyetlerle birlikte nükleer ve yenilenebilir enerjiyle alakalı atılımlar devam edecek ama e, enerji kalemlerini sadece elektrik olarak okumamak lazım.
Hı hı.
Örnek veriyorum, kimya sektörü artmaya devam edecek. Petrokimya sektöründeki talep çok ciddi anlamda artmaya devam edecek. Ve dolayısıyla aslına bakarsanız petrol tüketimindeki e, bu bağlamda artan e, tüketim sebebiyle oluşan genel talep kalemi e, düşünüldüğü gibi petrolün e, tüketim hacminin azalması anlamına da gelmeyecek. E, mesela karbon emisyonları noktasında baktığımızda e, Çin emisyon tüketimlerini yüzde yetmiş bir oranında bugüne kıyasla azaltabilmiş olacak ama Hindistan e, tersi bir şekilde yüzde otuz üç oranında arttırmış olacak. Tabii karbon emisyonları genel küresel ölçekte baktığımızda mevcut tüketim denkleminde yüzde yirmi üç oranında azalmış olacak ama bu bakın Uluslararası Enerji Ajansı'nın ortaya koyduğu iki bin elli net sıfır emisyon hedeflerine erişimin mümkün olmadığını da ortaya koyuyor. Genel anlamda bu şekilde bir denklemle karşılaşıyoruz. Mesela bugün için genel dünyadaki enerji denklemini okuduğumuzda petrolün tüketimi, yani genel enerji denkleminde petrolün yüzde otuz bir otuz iki civarında bir ağırlığı söz konusu. Doğalgazın yüzde yirmi üç civarında bir ağırlığı söz konusu. Kömürün yüzde yirmi altı. iki bin yüz yılına geldiğimizde, yani yetmiş beş yıl sonra bizim öngörümüz kömürün hala bir yüzde on, yüzde on bir civarında bir ağırlık olmaya devam edecek. Petrolün yüzde yirmi beşler seviyesine gerilemiş olacak.
Hı.
E, ve nükleer bakın önemli bir kalem olarak yüzde yirmi ikilerle genel enerji denklemindeki en önemli kaynaklardan bir tanesi haline gelecek. Diğer taraftan doğalgaz yüzde yirmi seviyelerinden yüzde on dört on beşlere düşmüş olacak. Yenilenebilir enerji kaynakları ise, tabii hidroyu ayırıyorum burada, hidro da bunun içine dahil edilebilir, diğer yenilenebilir diyelim.
Hı hı.
yüzde on dört seviyelerinden yüzde yirmi yirmi bir seviyelerine çıkmış olacak. Bu da aslına bakarsanız önemli bir değişimin yaşanacağını ortaya koyuyor.
Evet, fosil yakıt bağımlılığının küreselde azalacağı vurgusu da önemli burada, değil mi? Raporunuzda buna da yer veriyorsunuz, siz de zaten değindiniz.
Tabii şöyle aslına bakarsanız mesela kömürle alakalı bir azalma söz konusu. Yani e, tabii e, bizim yaptığımız projeksiyonları şu tarz şeyler değiştirebilir. Yani mesela ucuz temiz kömür teknolojileri yaygınlaşabilirse, şu an için böyle bir şey e, gündemde değil.
Hı.
Çalışmalar var ama ekonomik ve ticarileşmiş çalışmalar henüz masada değil. Bu yaygınlaşabilirse kömür her yerde var ve ucuz. Yani kömüre olan talep e, düşünüldüğü kadar hızlı düşmeyebilir. Mesela e, temiz kömür teknolojileri yaygınlaşmasa dahi Hindistan gibi ülkeler ya da gelişmekte olan, gelişmemiş ülkeler kömürle e, ihtiyaçlarını karşılamak durumunda olacaklar.
Hı. Hı.
Ama e, doğalgaz konusunda ister istemez doğalgaz tüketimi genel anlamda zayıflayacak. Çünkü rezervler, az önce ilk sorduğunuz soruların cevabı niteliğinde e, rezervler buna müsaade etmeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ankonvansiyonel kaynakların, mesela metan hidrat kaynakları gibi bunların değerlendirilebiliyor olması eğer başarılırsa, ekonomik olarak e, teknolojiler geliştirilebilirse e, tabii bu bağlamda trendleri onlar da etkileyecek.
Evet. Şimdi sizin bu raporunuzdan da e, öne çıkan zaten e, anlaşılan ki e, bu birçok e, araştırmada da belli zaten yenilenebilir enerjilerin önemi. E, peki bizde şu an yatırımlar ne durumda?
Evet.
Yenilenebilir enerjide biz ne noktadayız gelişmiş ülkelerle kıyasla?
Evet, Türkiye şu an e, yani yenilenebilir enerji noktasında yenilenebilir enerji kurulu gücü yatırımları, e, genel enerji denklemindeki yenilenebilir enerji payı ya da elektrik denklemindeki yenilene, yenilenebilir enerji payı gibi e, kriterler perspektifinde bakıldığında dünyada genelde hep çıta, e, çıtayı yükselten Avrupa Birliği'dir.
Hı hı.
Türkiye şu an Avrupa Birliği'nin ortalamasının çok üzerinde bir potansiyele sahip. Bakın bu bahsettiğim değerlerin hepsinde. Hele hele Akkuyu Nükleer Santrali de devreye alındıktan sonra e, yenilenebilir enerji konseptini temiz enerji konsepti olarak ele almaya başladığımızda Türkiye artık Avrupa'daki öncü ülkelerden bir tanesi haline gelecek. Türkiye bu bağlamda gerçekten önemli yatırımlar yaptı. Yatırımlarını geliştiriyor ve bu bağlamda kendisine çok daha e, etkili e, adımlar ortaya koydu. Ama şuna da dikkat edelim. E, Türkiye e, enerji politikalarını sadece temiz enerji perspektifinde, net sıfır karbon emisyonları perspektifinde kurgulamadı. Yani Avrupa Birliği'ne kıyasla daha makul, e, daha e, seviyelendirilmiş, e, büyüme hedeflerinde sekteye uğratmayacak bir e, çizgide ilerletme gayretinde oldu. E, bu gerçekten önemliydi ve bundan sonra da böyle olması e, önemli olarak ifade etmemiz gerekiyor. E, çünkü bakın Avrupa e, özellikle yenilenebilir enerji noktasında tabiri caizse fazla erken ve fazla aşırı bir şekilde gaza bastığı için yoğun bir enerji krizi yaşamak zorunda kaldı. Hatta en son geçtiğimiz günlerde İspanya'da başlayan elektrik kesintisinin arkasında dahi bu bağlamda tabii siber saldırı ihtimallerini de değerlendirilmesi lazım ama şebeke yönetimini gerçekten yenilenebilir enerji payı, özellikle G E S ve R E S payı belli bir seviyenin üzerinde olursa E, siz bunu depolama ya da hidro ya da doğalgaz gibi kaynaklarla süreci destekleyemiyorsanız sistemi yönetmek bir hayli zorlaşıyor.
Hı.
Elektrikli araçlar da bu bağlamda sisteme ciddi anlamda yük bindiriyor.
Evet. Aslında ben de size soracaktım riskleri var mı diye.
Yani e, işte
O risklerden bahsediyorsunuz şu anda. Siz Avrupa'daki elektrik kesintisinin yenilenebilir enerjinin e, getirdiği bir sonuç olduğunu söylüyorsunuz. Doğru mu? Çünkü bunu reddedenler de var. Hani Avrupa'da da reddedildi bazı açıklamalarda.
Evet. Ya aslına bakarsanız şöyle, henüz bir açıklama yapılmadı.
Evet.
Yani şebekenin beş saniye içerisinde bakın, yani İspanya Başbakanı'nın yaptığı açıklama buydu. beş saniyede elektrik e, tedariğinin yüzde altmışını bir anda kaybettik dedi. Yani şimdi e, bu bir domino taşı etkisi yaratarak e, peyderpey e, şebekenin bir yerde çökmesi, diğer şebeke, şebekenin diğer alanlarının çökmesi anlamına gelir ve tam kapanmaya da neticelenebilir. Yani sistemin frekansı, e, taşıdığı yük, bu, bu sistemin çok dengeli bir şekilde iletim ve dağıtım sisteminin arz talebi e, sağlayabilmesi gerekir. Şimdi çok hızlı kapanma ihtimali e, arkasında sanki bir siber saldırı varmış, yani bunun farkına varamamışlar, bir sorun yaşamışlar, e, yaşadılar ihtimali de güçlendiriyor ama şimdi şöyle söyleyelim, e, mesela R E S, G E S gibi emre amade olmayan, yani emre amadeden de kastım şu, siz istediğiniz zaman e, e, elektrik üretme noktasında eğer güneş yoksa akşam saatlerinde emre amade değildir.
Hmm.
Yani emre amade kaynaklarınızla o baz yükü ve talep artış azalış süreçlerini dengeleyebilmeniz gerekiyor. Zaten bunun için elektrik, elektrik ihracatı, ithalatı gibi opsiyonları devreye sokuyorsunuz. Ee, yani bu sistemin gerçekten iyi yönetilmesi gerekiyor. Yenilenebilir enerjide özellikle G E S ve R E S'te belli bir seviyenin üzerine çıkmak e, şebeke yönetimini bir hayli zorlaştırıyor. Yani e, Türkiye'nin de bu bağlamda hedefleri var ama e, bu hedefleri doldurma noktasında Türkiye depolama kapasitesini de güçlendirmek istiyor. Yani eğer siz depolama kapasitenizi belli bir noktaya getirmeden bu hedeflere ulaşmaya kalkarsanız sistemi yönetmek zor olur.
Hmm.
Yani e, tabii sadece şunu diyemeyiz. Şimdi sistemi zorlaştıran bir seviyede İspanya'nın genel elektrik üretim potansiyeli. Ama siber saldırıda olmamıştır diyemeyiz. Yani tamamen buna da bağlayamayız.
Evet.
E, ama e, siber tabii ihtimaller de var.
İhtimaller bunlar. Evet, yani net bir açıklama hala gelmediği için hani siber saldırıyı da reddediyorlar zaten, işte yenilenebilir enerjiden kaynaklandığı yorumlarını da reddediyorlar. Neden kaynaklandığını söylemiyorlar. O yüzden ihtimaller sıralanmaya devam ediyor. Ama hani şu söylediğiniz önemliydi Oğuzhan Bey. Şimdi şöyle, bu kesintilerin ardından aa yenilenebilir enerjiden olmuş olabilir. Demek ki yenilenebilir enerji çok riskli, işte böyle de dezavantajları var. Birdenbire elektrikler kesilebilir gibi de bir algı oluştu. Ama siz diyorsunuz ki evet böyle bir risk var ama hani bunu altyapıyı güçlendirmeden hayata geçirirsen oluyor. Yani bu çözülebilir bir şey aslında. Önemli olan burada altyapı diyorsunuz. Onu sağlam yaptığınızda bu riskler ortadan kalkıyor. Doğru mu anladım?
Tabii kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, çok planlı gitmek gerekiyor. Yani elektrik arz talebini sağlayabilmek, kesintisiz bir, bir şekilde bu süreci yönetebilmek çok sağlam planlamalar gerektiren bir iş.
Hı hı.
Ee, Türkiye bence bu sağlam bu planlamayı gerçekten yeterince e, kabiliyetli bir şekilde yapıyor. Diğer taraftan mesela bütün süreci özellikle iletim e, iletim sistemini ve yük al yük e, ver gibi süreçlerde hani ani durumlarda e, süreci dengeleyebilecek e, belli argümanları kamunun elinde bırakmak bence önemli. Avrupa'da genelde hemen hemen hepsi özel. E, Türkiye'de biliyorsunuz T İ H bu bağlamda dengeleme sistemini kuruyor.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bir yerde bir dengesizlik olduğunda şebekenin bir tarafında T İ H bunu hemen görüyor. E, hemen ilgili santrallere sen dur, elektriğini kes, üretme ya da sen elektrik üretmeye başla. Hani bu sistemi T İ H çok güzel yönetebiliyor. Hatta bu bağlamda hızlı bir şekilde talimat verebileceği elinin altında E U H var. Hani yine devletin yönettiği santraller. Türkiye'de serbest piyasa mekanizmasına geçmiş durumda özellikle e, üretim noktasında, dağıtım noktasında ama e, yine de e, sistemin güvenliğini sağlayacak belli kilit noktaları da devletin kamu anlamında. Çünkü o ulusal güvenliği tehdit eden bir durum. Yani İspanya'da sonuçlarını hepimiz gördük.
Evet.
E, yine kamunun kontrolünde tutmaya çalışıyor. İşte bu şekilde doğru planlama yapılırsa e, sistem yönetilebilir ama planlama hataları yapılarak e, hani haddinden fazla yenilenebilir de gaza basılırsa e, sorunlar büyük olacaktır.
Hı
Öte taraftan bakın, yani yenilenebilir enerji e, ek maliyetler de getiriyor sisteme.
hı.
Yani bu ek maliyetler, hani ek sübvansiyonlar, devlet teşvikleri, yani pahalı e, elektrik e, arz edilmesi durumu da söz konusu olabiliyor. Bu sanayiyi de etkiliyor. Yani e, dolaylı etkilerini iyi okumak gerekiyor.
Evet. Ee, mesela Fransa'da ilk kez e, güneş enerjisinde e, ülkenin gün öncesi elektrik fiyatları Temmuz iki bin üçten iki bin yirmi üçten bu yana ilk kez negatife gerilemiş. Ee, hani tüketici açısından iyi gibi görünüyor.
Evet.
Hani tüketici fiyatları açısından evet iyi baktığınızda hani çok ucuza tüketmiş oluyor ama e, yenilenebilir enerjinin e, maliyeti açısından iyi bir şey değil galiba bu. Öyle mi?
Ya tabii şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi burada farklı farklı e, teşvik mekanizmaları var. Mesela bazı sistemlerde devletin teşvik ettiği, mesela bizim Türkiye'de yaptığımız YEKA'lar bunlardan bir tanesi.
Aha.
Belli bir sabit fiyat üzerinden, bazen şebeke fiyatı üzerinden e, alım garantileri var. Bunlar ayrı kalem olarak değerlendirilmeli. Yani zaten bu teşvikler yapılmasa kimse yenilenebilir enerji konusunda çok ciddi yatırım yapma şeyi içerisine girmez.
Evet.
Diğer taraftan şimdi e, Fransa zaten kurulu gücü elektriğinin yüzde yetmişini nükleerden üretiyor. Yani e, elektrik üretme noktasında sorunu olmayan bir ülke. E, bunu tabii yenilenebilir enerji kaynaklarıyla da dengelemeye çalışıyor. Şimdi e, bu böyle bir tabloda e, sizin yenilenebilir santraliniz elektrik üretti.
E, ama zaten e, piyasayı nükleer dolduruyor, e, doyuruyor. E, şimdi siz nükleer santralinize ya santralini kapat diyemezsiniz.
Hı hı.
O zaman ne olacak? E, gerekiyorsa zararına dahi olsa o, çünkü bedavadan üretiyor gibi bir durum. Yani belli anlık olarak, çünkü bu rakamlar anlık rakamlar. Anlık olarak e, sisteme yenilenebilir santraller ürettiğini eksi fiyattan dahi olsa vermiş oluyor. Hani kapatmak, santrali kapatmak yerine elektrik arzına devam ettirmek gibi düşünebiliriz.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar genelde anlık seviyeler.
Evet.
Özellikle mesela Norveç gibi e, Baltık ülkelerinde e, bu tabloları biz o eksi rakamları çok çok sık bir şekilde görüyoruz. Bunun çözümü e, depolama kapasitelerinin arttırılması.
Hı. Evet. Şimdi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın bir açıklaması var. Başka bir e, başlığa giriyorum şimdi. E, Suriye'ye doğalgaz ihracatı için tarih verdi. üç ay içinde e, Suriye'ye doğalgaz vereceğiz dedi Bakan Bayraktar. E, bu süreç nasıl işleyecek?
Evet.
E, Türkiye'ye neler e, kazandıracak e, böyle bir e, atılım?
Şimdi birincisi Türkiye zaten biliyorsunuz hani bölgedeki en büyük tüketici olsa da artık e, Türkiye bir ihracatçı ülke aynı zamanda.
Hı hı.
Yani biz bir ihracatçı ülke haline gelebilmek için gerçekten büyük yatırımlar yaptık. Bir sürü L N G tesisi kurduk. Boru hatları yaptık. E, uluslararası anlaşmalar yaptık. Sakarya'da gaz keşfi yaptık Sakarya sahasında. E, yani bakın yenilenebilirle alakalı atılımlarımızı yaparken biz petrol, doğalgazla alakalı çalışmalarımızdan vazgeçmedik. Bu çok önemliydi gerçekten. Çok takdire şayandı. E, bu şekilde uygulamak gerekiyor. İşte bunların neticesinde depolama kapasitelerimizi arttırdık. Yeni yeni anlaşmalar yaptık. Türkiye tedarik potansiyelini, kaynak çeşitliliğini arttırdı. Yani şimdi Türkiye zaten e, Kilis'e kadar altyapısı var. Kilis'ten sonra Suriye'ye e, yapacağı e, belli boru hatları güncellemeleriyle, belli birkaç boru hattıyla en azından Suriye'ye doğalgaz ihracatına başlayıp o bölgede e, doğalgazdan elektrik üretim sürecini hızlandırabilir. Zaten Suriye'nin bu bağlamda hedefleri var. Çünkü e, Suriye'nin Şam dahil hiçbir şehrinde doğru düzgün elektrik e, üretimi ve elektrik dağıtımından bahsedemiyoruz.
Hı
Hani şebekeler çökmüş durumda, altyapı çökmüş durumda. E, yani üçte, günün üçte birinde bile elektrik sağlama konusunda sorunlar var Şam'da. İşte jeneratörlerle hani lokal çözümler üretilmeye çalışılıyor. Ama bütün sistemin ayağa kaldırılması gerekiyor Suriye'nin kalkınabilmesi için. İşte Türkiye buna elini uzatıyor. Şimdi bir Türkiye doğalgaz ticaretinden tabii ki para kazanacak. <clears throat> Diğer taraftan jeostratejik olarak konumunu bağlamda güçlendirecek ama zaten Suriye artık hani Türkiye, Türkiye, Suriye ayrı devletler gibi bile e, düşünmüyoruz. E, birlikte e, çalışan kardeş devletler. E, diğer taraftan Suriye'nin bu bağlamda elektrik sağlanması, yatırımların önünü açacak, geri dönüşleri hızlandıracak. Yani Türkiye'ye e, direkt ve dolaylı birçok farklı katkısıyla karşılaşacağız. Yani Türkiye, Suriye'yi hem elektrik hem doğalgazla, hem yeni yatırımlarla, hem lojistikle, dağıtım sistemlerinin iyileştirilmesiyle, iletim sistemlerinin güçlendirilmesiyle destekleyecektir.
Bu uzun süreli bir ihracat olacak değil mi?
Ya, tabii tabii ya şimdi böyle başlar ama uzun sürede devam edecektir. Hatta şöyle söyleyelim. Mesela şimdi e, diğer taraftan şöyle bir anlaşma da imzalandı ki bu anlaşmanın imzalanmasında yine Türkiye'nin payı e, büyük olduğunu düşünüyorum. E, Katar gazını Ürdün üzerinden e, Şam'a ulaştıracak bir anlaşma imzalandı. Biliyorsunuz Arap gaz boğa boru hattı var eski.
Hı hı.
Mısır gazını Ürdün üzerinden, Suriye üzerinden Türkiye'ye getirmeyi hedefleyen bir boru hattıydı bu. E, tabii Suriye İç Savaşı sebebiyle Suriye kısmı yapılamadı. Ama Türkiye kısmı yapılmıştı. Ürdün kısmı yapılmıştı. Şimdi e, Ürdün e, Katar gazını L N G olarak e, Kızıldeniz'den alacak. E, Şam'a kadar boru hattıyla taşıyacak. E, Şam yani sadece Suriye sınırına girdikten sonraki kısımda belli belki e, revizyonlar yapılması gerekiyor. Ve Şam'a, Şam yakınlarına bu boru hattıyla doğalgaz gelecek. Katar gazını da almaya çalışıyor. Yani diğer taraftan Türkiye'den de gaz almaya çalışıyor Şam.
Hı hı.
E, ve bu bağlamda adım adım e, sistem e, talep de zaten artacaktır. E, belki ileride bu kurulan network'ün geliştirilmesi akabinde e, belki Mısır gazı da buraya gelebilecektir, Türkiye'ye gelebilecektir. Yani çok yönlü farklı eklemler kurgulanabilecektir.
Evet. Ee, şunu da sormak istiyorum son olarak, zamanı daraldı ama şimdi Bakan Bayraktar'a zam var mı sorusu da soruldu. Elektrik ve doğalgaz faturalarına zam var mı sorusu. Şimdi yanıt şöyle, e, tarife, faturada tarife değişikliği olabilir. E, yani destek azaltılabilir dedi.
Evet.
Elektrikte bu yapılmıştı zaten. Elektrikte artık çok tüketen daha çok e, fatura ödüyor. Orada sübvansiyon kaldırıldı belli bir sınırı aşanlar için tüketimde. Şimdi doğalgazda da aynı sistem mi düşünülüyor diye soracağım ama doğalgazda hani tüketim oranı ısıya göre de, yani bulunduğun bölgenin sıcaklığına, hava durumuna göre de değişiyor ya. Orada e, nasıl bir belirleme yapılabilir?
Evet. İşte burada e, burada zaten e, lokal bazda yani e, atmosferik koşullar, hava sıcaklıkları gibi etmenler, iklimsel koşullar gibi e, faktörler de göz, göz önüne alınarak bir hani e, tüketim skalası belirlenecek ve o skalaya göre bazı e, hani e, teşvik politikaları yeniden güncellenecek. Aslına bakarsanız şöyle söyleyelim. Mesela elektrikte ne yapıldı? Şu an zaten artık bu sistem başladı.
Hı hı.
E, aslına bakarsanız toplumun yüzde üçlük kesimi etkileniyor sadece. Hani hane tüketicilerinden zaten ticari ayrı kalemde, yani konutlardaki tüketicilerin sadece yüzde üçlük kesimi etkileniyor.
Evet.
Onlar da neden etkileniyor? Ya gerçekten çok tüketiyorlar. Yani belki e, yirmi odalı ve e, Malikaneye aydınlatma.
Evet, daha büyük bir evde, evet.
Elektrikli araçları var bakın. Elektrikli araç buradaki en önemli faktör.
Hı.
E, bu sebeple e, fiyat, yani kendi e, piyasa fiyatı üzerinden e, paralarını ödüyorlar. Yani devlet sadece onlara olan teşviğini azalttı. Ama diğer taraftan şimdi doğalgazda da bu şekilde devlet yine ciddi anlamda sübvansiyon ortaya koyuyor e, ve e, doğalgaz faturalarının önemli bir kısmını kendisi cebinden ödüyor. Artık yine piyasa fiyatı üzerinden satılacak ama o üst limit e, yine bölgedeki e, tüketimlere, nüfus e, oranlarına, e, iklimsel faktörlere göre belirlenecek. Bununla alakalı çalışmalar zaten devam ediyor.
Hmm. Elektrik faturasına benzer bir durum olacak ama iklim koşulları da bölgeye göre.
Aynen.
Mesela Antalya sıcak iklim iklimi olan bir kentimiz. Şimdi Antalya, yani Akdeniz bölgesi diyelim ya da. Şimdi Akdeniz bölgesine bakılacak. Orada tüketim oranları incelenecek. Oradaki ortalama tüketim mi baz alınacak? O ortalamanın üstünde tüketiyorsan daha fazla ödeyeceksin. Bu şekilde mi bölgesel olarak?
Şöyle zaten hani tam direkt ortalamanın üstünde vermeyeceklerdir ama mesela örnek veriyorum. E, aylık tüketimi e, Antalya'da ortalama bir hanenin, orada da hani mesela ortalama çocuk sayısına göre birçok birçok farklı kritere göre e, bir şey yapılacaktır, bir analiz yapılacaktır.
Hı hı.
Mesela e, üç odalı, üç çocuklu bir ailenin, e, diyelim yüz, yüz yirmi metrekare bir evde oturan bir ailenin e, doğalgaz tüketimi aylık Antalya'da yirmi beş metreküpse, tabii bunları farazi konuşuyorum. Yani çok veriyle analiz yapılması gerekiyor.
Tabii tabii. Evet.
yirmi beş metreküp diyecekler ki elli metreküp üstünü desteklemiyorum gibi, e, o bölge için böyle bir e, çalışma olacak.
Hı.
Ama Ankara'da e, diyelim kış aylarında, kış ayları sebebiyle bu tüketim ortalama e, diyelim e, yüz elli metreküpe çıkıyorsa, e, o sefer Ankara içinde diyecekler ki iki yüz yirmi metreküp üzerini desteklemiyorum şeklinde bir şey olacak. Yani yine burada toplumun e, yine çok büyük bir kesimi bu süreçten etkilenmeyecektir diye düşünüyoruz.
Evet, iklim koşulları ve harcama, e, tüketim oranı baz alınacak.
Aynen.
Ona göre e, devlet desteği o noktada kaldırılacak. Elektrikte olduğu gibi, yani bazılarının e, elektrikteki gibi doğalgazda da daha fazla artacak faturası. Peki, e, netleşince e, göreceğiz.
Evet.
Şimdilik e, ihtimaller bu şekilde dedik. Çok teşekkür ediyoruz Oğuzhan Akyener katkınız için.
Rica ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener canlı yayın konuğumuz oldu. Hem yenilenebilir enerjiyi konuştuk hem de doğalgaz faturalarında yeni tarife gündemine dair de önemli bir bilgi verdi Oğuzhan Bey bize. Şimdi reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra gıda fiyatlarını, gıda enflasyonunu konuşacağız. Ayrılmayın.